Efendim herkese merhabalar. 25 Ağustos Pazartesi günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Aziz İhsan Aktaş'a suikast düzenleneceği iddiasıyla başlatılan soruşturmada inanılmaz enteresan bir fotoğraf ortaya çıkmaya başladı. MK'nin eski genel müdürü avukat İsmet Sayhan casusluk iddiasıyla gözaltına alındı. Şimdi bugün Bahadır Özgür köşesinde Halk TV'de inanılmaz güzel bir yazı yazmış. Detaylarıyla okuyunca ve biraz araştırınca hani diyoruz ya AKP ile MHP arasında bir savaş var ve bu çatlak hani gitgide büyüyor diyoruz. İşte mesele terörsüz Türkiye. Oysa biraz kazıyınca aslında işin arkasında savunma sanayi ile ilgili muazzam bir fotoğraf ortaya çıkıyor. Şimdi ben bu Baykar meselesiyle ilgili döne döne söylüyorum ya böyle, ya arkadaş bu zenginleşme normal değil. Burada damat olması hasebiyle bir takım ayrıcalıklara mazhar oluyor. Ve bu adam Türkiye'de vergi rekortmeni oldu. Diyebilirsiniz ki kardeşim büyük bir başarı öyküsü. Yani ne alakası var değil mi? Biraz kazıyınca altını bakın ne çıkıyor. Şimdi Devlet Bahçeli'ye yakınlığıyla bilinen Selahattin Yılmaz. Biliyorsunuz bu fotoğraf karesine girdi Alaaddin Çakıcı ile beraber. Ve işte mafya babası bilmem ne diye konuşuluyor. Fakat Seyhan Avşar enteresan bir şey söylemiş. Diyor ki eşi Nuray Hanım savunma sanayinde faaliyet gösteriyordu diyor. Şimdi çok enteresan. Bakıyorsun İsmail Terlemez diye bir isim var. Arca Savunma. Mesela Baykar 1 milyar 831 milyon liralık bir ihracatı var Baykar'ın. Bunu 750 milyar lirayla TUSAŞ izliyor. 644 milyon dolarla Asfat izliyor ve MK 610 milyon dolar. Bu avukat yani İsmet Sayhan eski MK Genel Müdürü görevden ayrıldıktan sonra Assan adlı savunma sanayi şirketine danışmanlık vermeye başlıyor. Assan Polonya üzerinden bir Ukrayna'ya 155 milimetrelik havan topu satacak bir TNT anlaşması, tedariği anlaşması imzalanıyor MK ile. Fakat Polonya hükümeti bir kısıtlama sonucu kısıtlama kararı alıyor ve sevkiyat gerçekleşmiyor. Assan dönüyor MK'ye diyor ki ya mücbir sebeptir bu. Yani olağanüstü bir şart ortaya çıkmıştır. Ben bunu yerine getiremiyorum. Resmi yazıyla bildiriyor 17 Şubat 2023'te. Fakat Milli Savunma Bakanlığı bir karar alıyor ve Assan'ı kamu ihalelerinden 2 yıl boyunca men ediyor. Şimdi burada daha enteresan bir şey başlıyor. İktidar yanlısı bazı kalemler ve sosyal medya hesapları bu İsmet Sayhan'la ilgili askeri casusluk yapıyor diye haber yapmaya başlıyor. Daha enteresanı 155 milimetrelik top mermisi ihracatına yönelik ancak Savunma Bakanlığı'nda, TSK'da veya MK'de bulunabilecek iç yazışmaları sızdırdığı bilgisi servis ediliyor ve operasyon başlıyor. Bu fotoğraf Benim gördüğüm önümüzdeki günlerde bir başka yere doğru evrilecek. Yani savunma sanayi ile ilgili bu bahsettiğimiz rakamlar, devletin bir takım özel bilgilerinin, kamu kuruluşlarının, know-how'unun veya insan kaynaklarının transferi, bazı bilgilerin elden ele dolaşması ve mesela ayrıcalık diyoruz ya, şimdi Baykar mesela, Baykar'la ilgili ayrıcalıklar. Beyefendi Selçuk Bayraktar 2 gün önce çıktı, dedi ki biz dedi, baba bu arada hani bizim Hayri Kozanoğlu hocamız çok güzel bir şey söylemiş. Diyor ki demokrasi gitmiş, sülaleokrasi gelmiş. Sülaleokrasinin ne olduğunu görmek için şu konuşmaya, şu ifadeye bir bakın, ondan sonra konuşalım.
30 ve 31 Ağustos'ta tüm milletimize açılacak, ziyarete açılacak. Hem TCG Anadolu hem Savarona, aynı zamanda teknolojinin Mavi Vatan için çarpışan gençlerimiz bir anlamda Mavi Vatan'da bizlerin varlığını korumak için teknoloji geliştiren gençlerimizin eserleri orada yapacaklar. 30 ve 31 Ağustos'ta tüm milletimizi bekliyoruz. Kayıtları Teknofest sitemizden yapabilirler. En Sosyal'e üye olacak olurlarsa özel ayrıcalıklar da olacak. En Sosyal Türkiye'nin Teknofest kuşağının geliştirdiği sosyal medyası.
Arkadaş, TCG Anadolu, Savarona, Baykar şirketinin emrine mi verildi? Bu arkadaş Milli Savunma Bakanı mı oldu? Bizim haberimiz yok. Yani kamuya ait, devlete ait iki tane gemi, baba telefon açıyor. Ya diyor Teknofest yapacağız. Teknofest'e getirin o gemileri. Bizim de bir tane yazılımımız var. Bizim genç mühendislerimiz yaptı. Düpedüz yalan söylüyor. Ben burada açıkladım. Bilgiyi nasıl çaldıklarını. Yani kamuya açık, halka açık, insanlığa açık bir yazılımın kodlarını alıyorlar. Üzerine kod koyuyorlar. Diyorlar ki biz yazılım yaptık. Sosyal medya yazılımı yaptık. Ya böyle bir şey olabilir mi? Adam Deniz Kuvvetleri Komutanı gibi, Donanma Komutanı gibi TCG Anadolu gelecek Teknofest'te. Gençlerimiz de gelsinler, bir takım ayrıcalıkları olacak, bilmem ne olacak. Ya utanç verici. Utanç verici. Baba sen kimsin? Hangi özelliğin var? Sen bir şirketin sahibisin. Şirket sahibisin. Hangi şirketin sahibi telefon açıp da TCG Anadolu gelsin ben bir etkinlik yapacağım. Bu etkinlikte gençlerimiz gemiyi gezsinler. Başka? Başka bir emriniz var mı beyefendi? Bu nasıl bir şey ya? Yani sülaleokrasi demiş ya, tam bir sülaleokrasi. Gidiyorsun orada bir damat 1,5 milyar dolar gömmüş şirketi ve öyle üçkağıtlar yapmışlar ki Deniz Yavuz Yılmaz bugün gene açıklamış. Ya herifler Jersey adasında aynı isimde şirket kuruyorlar. Senin dezenformasyonla mücadele merkezin diyor ki yok kardeşim o kamuya açık denetlenen şirkettir diyor tek şirketi için. Ulan aynı isimde Jersey adasında şirket kurmuşsun. Şirketleri iç içe geçirmişsin. 1,5 milyar doları buharlaştırmışsın.
Yani hayatınız yalan lan. Yağma Hasan'ın böreği olmuş bu devlet. Yağma Hasan'ın böreği. Ya bahsettiğimiz rakamlara bakar mısınız? Ukrayna Savaşı var. Şirketler kuruluyor. Bir takım ihaleler alıyor. 155 milimetrelik top mermisi çok stratejik ve o kadar önemli ki Ukrayna-Rusya savaşında bir takım yaptırımlardan dolayı adamlar gidiyor Teksas'ta fabrika kuruyor. Geliyor Çorum'da fabrika kuruyor. Cumhurbaşkanı açıyor fabrikayı. Böyle bir arka planda, ya önde baktığında şöyle bir şey var. Yerli ve milli. Bak, yerli ve milli. Askeri sanayimiz büyüyor. Bilmem ver gazı yedim, ver gazı yedim. Arkada babalar para sayıyor. Pıtırırt pıtırırt böyle dolarları sayıyorlar. Yurt dışında paraları cukkalıyorlar. Ya böyle bir şey. Ben hakikaten yağma gördüm de. Yani bu dünyada hakikaten dünya tarihine geçecek bir yağma. Bakın bir rakam vereyim size. Bugün devlette, Türkiye'de makam aracı sayısı 116.904 olmuş. Önümüzdeki yıl 130 bine çıkacak bu rakam. Fransa'da kaç bin biliyor musunuz? 9 bin tane makam aracı var. Rakamlar ortada. 130 bin makam aracı. Ya böyle bir görgüsüzlük, böyle bir şey. Bakıyorum 18 tane şehir hastanesinin sahibi 7 tane şirket var. Bu 7 tane şirkete geçtiğimiz 7 ay içinde ödenen para 71 milyar lira. 71 milyar. Bu parayla 78 tane 100 yataklı devlet hastanesi yapabiliyorsun. Tarikatlar ele geçirmiş. Bakıyorsun menzil lideri bu Abdülbaki El-Hüseyni. Bunun mirasçıları nerede dava açmışlar birbirlerine biliyor musunuz? İngiltere'de, Londra'da, Liverpool'da babanın taşınmazları var, mülkleri var, mülkleri. Babalar gidiyorlar menzilde, onlar böyle ipleri bağlayıp günahlarını affediyor baba. Paraya bakar mısın? Herif gitmiş Londra'da bir sürü bina almış, daire almış. Bunların, bu tarikatın oğulları, mirasçıları birbirleriyle kavgalık olmuş, birbirleriyle davalık olmuş. Nerede? Londra mahkemelerinde. Mülklere çökmeye çalışıyorlar. Tarikatların geldiği fotoğraf bu. Yani hakikaten nereye elini atsan rezalet, nereye elini atsan rezalet. Yani birileri birilerine operasyon çekiyor ve işin enteresan tarafı şu. Ya öyle bir hale geldi ki arka tarafta, yani anlatılan o ekranın önünde anlatılan işte vatan, millet, Sakarya bilmem ne bir sürü fotoğraf, kendi medyaları arka tarafta kan gövdeye getiriyor ya. Ve bütün mesele para, bir paylaşım kavgası. Asıl utanç verici olan şey de şu. Bakın bugün bir görüntü geldi. Gazze'de bir hastane bombalanmıştı. Hastanede çalışan insanları kurtarmak için insanlar o yıkılmış duvarlar üzerinden kurtarma çalışması yapıyor. Gazeteciler var, yardım görevlileri var. İsrail gitti orayı bombaladı ya canlı yayında. 3'ü gazeteci, 14 kişi paramparça oldu, öldü.
Her gün bir rezalet yaşanıyor. Her gün bir soykırımın, bu vahşetin bir yeni bir veçesiyle, yeni bir aşamasıyla karşı karşıyayız. Bunlar çıkıyorlar işte Gazze'de öyle oldu, bilmem ne oldu falan filan. Yaptıkları bir şey yok. İslam'mış, bilmem insanlıkmış, vicdanmış, ahlakmış. Hiç alakası yok. Adamların bu dünyayla işi yok ya. Adamlar varsa yoksa nasıl götüreceğiz? Bakın Tom Barrack, Amerikan Büyükelçisi. Yani adam sürekli laf çeviriyor ya böyle. Öyle oldu, böyle oldu. Adam resmen çıktı. Bunlar içeride ve öyle bir fotoğraf var ki gelen araştırmalar belli ki bunlar da fena patlamış. AK Parti resmen ayak sürüyor bu süreçle ilgili. Tom Barrack çıktı dedi ki yani yumuşak bir federasyon, herkes diyor kendi kimliğini, kültürel kimliğini yaşamalı. Tek bir devlet olması gerekmiyor. Açık açık söylüyor adam bunu. Açık açık söylüyor. Bu ne o? Bunlar biz güçlü devletiz, bilmem neyiz. İçeride dolmayı yuttur. Araştırmalar geliyor. Ya bugün seçim olsa bitti gitti bu iş. Bakın o kadar ahlaksızlar ki bir de bu ülkenin temel değerleri var. Kurucu bir ideolojisi, kurucu değerleri, bize öğretilen bir tarih. Örnek veriyorum Çerkez Ethem. Bir parça okuduysanız tarihi. Çerkez Ethem kim abi? Çerkez Ethem'le Atatürk arasındaki konuşmaları, Çerkez Ethem'in nasıl bu milli mücadeleye karşı neler yaptığını hepimiz biliyoruz. Bugüne kadar Şeyh Said'i yutturdun. İskilipli Atıf, işte Vahdettin, Damat Ferit, bütün bunları açıyorsun. Adamlar 31 Ağustos günü Çerkez Ethem Bey'i anma etkinliği programı düzenlemişler. Bandırma Cumhuriyet Meydanı'nda. Eğer merak ediyorsanız Sinan Meydan bu paylaşım üzerine Çerkez Ethem'in kim olduğunu o kadar güzel ve uzun anlatmış ki İngilizlerle, Yunanlarla işbirliği yapıp milli orduya karşı nasıl savaştığını, milleti nasıl ayaklanmayı teşvik ettiğini, bir hain hain. Adamlar Türkiye Cumhuriyeti'nde bu hainle ilgili anma töreni düzenliyor. Mevlüt okutuyor. Arkasından da adını duymadığınız bir tarihçi çıkıyor orada. Çıkacak 31'inde. Çerkez Ethem'in ne kadar yüce bir adam olduğunu anlatacak. En son olarak bugün bu yağma fotoğrafında, bu büyük bir paylaşım kavgasında, bu vatanın nasıl parçalandığı, zihniyetin ne olduğunu anlatmak üzere, anlamak üzere CHP Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın mecliste bir konuşma yapmış. Bu madenler madenler diyoruz ya, hani ülke nasıl yağmalanıyor. Bu konuşmayı bir dinleyin. Ondan sonra demin anlattığım bu silah sanayi, askeri casusluk, yok işte petrol kaçakçılığı, bütün bunları bir düşünün. Sonra bakın deyin ki arkadaş ya, biz bunun hesabını nasıl soracağız?
Çok fena soracağız. Bir tek bunu biliyorum. Herkese iyi akşamlar efendim.
Ya bir insan altınının %75'ini yabancılara verir mi? Bugün durum ne? Bugün altın madeninde çıkartılan altının %98'ini çıkartan yabancılar alıyor. Yani benim toprağımı bir daha kullanılamaz hale getiriyorlar. Bana siyanürlü bir çevre felaketi armağan ediyorlar ve %98'ini Marx'ın 150 yıl evvel söylediği gibi yabancı sermaye ve onun yerli çanak yalayıcıları aralarında üleşiyorlar. Gelin bir başka teklif daha getirelim. Altın madenciliğini kamusal bir hale getirelim ve Türkiye'de çıkarttığımız elbette bilime uygun, çevre sağlığına, işçi sağlığına uygun şekilde çıkarttığımız altını kamunun yararına kullanalım. Kendi malımız olsun, yabancıların malı olmasın. Bugüne kadar yaptığınız işlerden vazgeçin. 39 ton altın çıkarttığınız sene 38 tonunu yabancılar almış. Bunu yalnızca ben söylemiyorum. Soru önergelerimize verdiğiniz yanıtlarla da zaten bunu ortaya koyuyorsunuz. Ya bu ancak bir müstemleke memleketinde olabilir. Buradan açıkça Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin huzurunda söylüyorum. Çıkartılan 39 ton altının 38 tonunu yabancılara vermek ancak bir müstemleke memleketinde olabilir. Buna daha ne kadar göz yumacağız?